Genç adam çok iyi bir terziymiş. Küçücük bir dükkanı, bir makinesi, işte gelen müşterilere dikişler dikerek kendini geçindirmeye çalışıyormuş. Çok çalışıyormuş, çok çabalıyormuş ama çok az kazanıyormuş. Bir gün dükkanında elektrik sobasını açık unutunca dükkanda yangın çıkmış ve her şey kül olmuş. Bu sefer iş yok. İşte bir takım işlere giriyor çıkıyor fakat başarılı olamıyormuş. Ondan dolayı evinin kirasını da veremeyince ev sahibi artık onu evde tutamayacağını söyleyip kapı dışarı etmiş. O da eşyalarını küçük bir bavula sığdırmış, evden ayrılmış. Hava soğuk, kış, ayaz. Parkta böyle ayaklarında dermanı kesildi iş aramaktan öyle gelmiş böyle soğuktan titrerken yolda büyük bir araba görüyor. Arabadan sinirli bir şekilde yaşlı bir adamın indiğini görüyor. Adam şoförünü iterek çekil diyor. Biraz dolaşırsam belki sinirim geçer diyor. Parkta dolaşmaya başlarken tir tir titreyen bu genç adamı görüyor. İçinden geçiriyor ki ya vah vah diyor, ne kadar da diyor üşüyor adam diyor. Genç adam da adamın yaşlı adama bakıyor. Üzerindeki paltonun ne kadar zevksiz dikildiğini, ne kadar çirkin dikildiğini içinden geçiriyor. Yaşlı adam genç terzinin yanına oturuyor. Diyor oğlum diyor bu soğukta hayırdır diyor. Donuyorsun soğuktan. İstersen diyor bu paltomu vereyim sana diyor ısın diyor. Hayır efendim diyor ben diyor paltonuza diyor ısınmak için değil. Ne kadar zevksiz dikilmiş, sizi ne kadar şişman gösteriyor. Halbuki kumaş ne kadar kaliteli ama hiç güzel dikilmemiş, sizi çok böyle şişman göstermiş diye onun için bakıyordum paltonuza. Yaşlı adam hayırdır diyor sen nesin diyor. Ben diyor terziyim diyor. Gel diyor arabama diyor hayatını diyor arabada anlat diyor. Alıyor onu arabaya. Bütün her şeyi dinliyor ondan ve ona dükkan açabilecek kadar bir meblağ para veriyor. Genç adam işte kendi dükkanını açmış oluyor. Bir şartla diyor. Bütün kıyafetlerimi artık sen dikeceksin diyor. Seve seve kabul ediyor. Çalışmaya başlıyor. Çok gece gündüz çalışıyor. Yaşlı adam bütün tanıdıklarına, ahbaplarına işte bu iyi terziyi öneriyor. İşleri açılıyor. Küçücük dükkanı büyütüyor. Bir moda evi yapıyor. Sonra koca bir fabrika oluyor. Çeşitli markaları üreten bir fabrika oluyor. Yurt dışından bir takım işler alıyor falan. Yani işi bayağı büyütüyor ve bir iş adamı diye anılır oluyor adı.
Bir gün yaşlı adam bu terziyi ziyarete geliyor iş yerine. Ondan sohbet ederken yaşlı adam kalp krizi geçiriyor. O arada kalp krizi geçiriyor. Terzi hemen bir ambulans çağırıyor. Yaşlı adamı hastaneye kaldırttırıyor. Fakat yurt dışında bir iş görüşmesi olduğu için uçağa atlıyor, yurt dışına gidiyor. İşte işlerini hallediyor, geliyor. Fakat yaşlı adam işte ameliyat oluyor. Hastanede belli bir süre kalıyor. İşte terzi bir kere arıyor, halını hatırını soruyor. Daha uğramıyor. Ne hastaneye gidiyor, ne evine gidiyor falan. Çünkü o devamlı işleriyle uğraşıyor. Bu sefer aradan bayağı bir zaman geçtiği için de utanıyor tekrar hani gitmeye, hal hatır sormaya. Neyse artık işleri yavaş yavaş kötü gitmeye başlıyor. İşte fabrikalar kapanıyor birer birer. İşte bütün bağlantılar kesiliyor birer birer ve küçücük dükkana kalıyor yine. Bu sefer başı önde yaşlı adamın yanına gidiyor. Ya ben nerede hata yaptım diye yani sormak, öğrenmek için. Yaşlı adam da diyor ki ona, şimdi ben sana diyor bir şey anlatacağım diyor. Onu anlatacaksın ve buradan gideceksin. Evet oğlum diyor, sen beni diyor çok kırdın diyor. Bak diyor şimdi sana ben bir şey anlatacağım diyor. Ve bir oduncunun hikayesini anlatıyor. Bir oduncu varmış, işte ormanda odun keser, evin önünde yük yaparmış, millete satarmış. Bir gün nasıl olduysa ormanda büyük bir yangın çıkmış ve orman yanmış. Oduncu da zaten ormandan kesip sattığı için iş yapamaz olmuş. Ne yapsın? Elde yok, avuçta yok. Ahırda bir eşeği varmış. Eşeğini almış, yola düşmüş. Yani belli bir yerde iş bulmak için, işte geçimini sağlamak için. O üzgün bir şekilde giderken dalda bir bülbül görmüş. Bülbül dile gelmiş, oduncuya sormuş. Hayırdır demiş, niye üzgünsün demiş. O da anlatmış başından geçenleri. Demiş ki bak demiş, şimdi ben sana demiş bir büyü yapacağım demiş. Senin bu eşeğin demiş şarkı söylemeye başlayacak. Sen onunla para kazanacaksın demiş. Ve bülbül bir büyü yapmış. Adam eşeğini almış. Bak bir şehre gitmiş. Eşeğine şarkılar söylettirmiş. Adam ünlenmiş. O şehir senin, bu kasaba senin, bu köy senin. Bütün beldeleri, bütün köyleri, şehirleri dolaşmaya başlamış ve çok para kazanmaya başlamış. Bir gün yine eşeğiyle birlikte bir gösteriye giderken o ona büyü yapan bülbülün feryat figan sesini duyuyor. Bülbül onlardan yardım istiyor. Çünkü kedi yakalamış onu yemek üzere. Bülbül bağırıyor, bana yardım edin, bana yardım edin diye. Fakat oduncu işte o gösteriyi, işte o paraları kaçırmamak için hiç duymamazlığa geliyor. Eşeğiyle birlikte o gösteriye gidiyor. Tam işte eşek şarkı söylemeye başlayacak. Bir de bakıyorlar eşek eşek gibi anırmaya başlıyor. Bu ne şarlatanlıktır diye bütün insanlar bunun üzerine yürüyor. O canını zor kurtarıyor.
İşte diyor oğlum diyor yaşlı adam, ben senin diyor bülbülündüm diyor. Sen diyor ne yaptın diyor. Beni diyor kediye diyor yem ettin diyor. Bak kedi bülbülü yiyince büyü bozuldu. E şimdi sen de büyüyü bozdun deyince terzi hatasını anlıyor. Kafasını öne eğiyor ve odadan çıkıp gidiyor. Kıymetli takipçilerim, işte dostluk ipini kesinlikle koparmayalım. Dostlarımızı her zaman arayalım, sorarım, hal hatırlarını bilelim. Bu iplik koptuğu zaman her şey bitiyor.